Her şey ayarlandı. Bugün Öykü'yü mutlu etme günü. Başlangıçlarımızı yiyerek başlıyoruz. E, yemekten sonra İstanbul turu yaparız. E bugün pazar, hiçbir yerde trafik yok. Yollar bomboş. İstediğimiz yere gideriz. Akşam da tekneyle açılırız. Güneşi batırırız. Gece de elimizde dondurmalarla mahalleye geri döneriz. Nasıl ama?
Ayaz, çok güzel program yapmışsın da ben gelemem.
Neden ki?
Neden? Çünkü benim akşam bir randevum var.
Randevu mu var?
Evet, hazırlanmam lazım o yüzden.
Ki- kimleymiş bu randevu?
Ee, Ahmet.
Ahmet.
Ha, Kaslı Ahmet.
Karslı Ahmet mi?
Ne Karslısı ya? Kaslı bizim okuldan.
Enteresan.
E, enteresan değil. Şey, hatta akşam Sarıyer'de Nergis Kafe'de buluşacağız.
Aa, ne tesadüf. E akşam ben de orada olacağım.
Nasıl ya? Hani tekne mekne diyordun akşam.
E iptal oldu, ben de kendimce program yaptım.
Ne ara yaptın?
E şimdi, yani az önce, akşam Ahmet'le tanışırız o zaman.
Ahmet kim ya?
E dedin ya Kaslı Ahmet.
Ha, Kaslı Ahmet. A- acayip kaslıdır kendisi.
E ben seni tutmayayım o zaman. Sen git hazırlan. Bu yemeği başka zaman da yeriz.
Yok ya, ben yemekten sonra gidebilirim. O kadar acelem yok.
Yok yok sen, ben seni hiç tutmayayım. E bugün pazar, aile günü. E dinlenmen lazım. Akşama enerjik ol.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum kim bu kaslı Ahmet? Dövelim mi?
Kızım ne bileyim ya, korktum işte. Böyle panik oldum. Bir şey teklif edecek gibiydi sanki. Yani böyle bir sürü plan program yapmış. Bir de onları heyecanlı heyecanlı anlattı bana. Öyle hiç arkadaş gibi değildi. Sence yanlış mı yaptım? Alo, Burcu. Ya kızım ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ya kızım okulun kütüphanesindeyim, bağıramıyorum. Gel işte buraya konuşalım.
Burcu ben ne yapacağım ya?
Var diyorum benim aklımda bir şeyler. Gel işte buraya da konuşalım.
Tamam tamam hemen geliyorum, görüşürüz.
Burcu ne yapacağım ben?
İyiyiz, iyiyiz Öykücüğüm, sağ ol. Sen nasılsın?
Planın ne Burcu? Laf kalabalığına gerek yok.
Sana da merhaba.
Merhaba.
Ee,
Seni dinliyorum.
öncelikle sana bir Ahmet bulacağız.
Kaslı Ahmet.
Ha evet, bir de kaslı olacak değil mi? Başka bilgi verdin mi?
Yok, sadece kaslı dedim.
İyi demişsin. <laughs> O zaman ava çıkıyoruz Öykü. Bu nasıl?
Ya sanki biraz daha esmer olsa daha iyi.
Ha, tamam. Ha. Peki bu?
Yeterince kaslı değil.
Ha. Şu arkadakine ne diyorsun peki?
Bilmem, sence?
Yani.
Şş. Şuna ne diyorsunuz? Sizin kriterlerinize uyuyor gibi sanki.
Ben ona baktım zaten. Olmaz.
Aynen.
Tüh.
Öykü, Öykü, Öykü. Bu olur işte. Cenk. Hem çok yakışıklı hem de yapılı. Bence tam aradığımız tip. Taş gibi çocuktur vallahi. Daha ne olsun. Bence gidip konuşalım, kesin kabul eder. Model zaten. Belli değil mi ama? Vücut desen vücut. Karizma desen karizma. E çocuğu tablo diye as duvarına, bütün gün izle yani. <laughs>
Ben antrenmana gidiyorum. Siz doya doya bakın arkadaşlarınıza.
Aa, nereye, nereye Emre ya? Ay. Ne yaptım ben şimdi ya? Ne oldu yani?
Hani çocuğu tablo gibi duvara astın ya Burcu. Ondan olmasın.
Üf, ne salağım ben ya. Unuttum resmen Emre'yi burada. Aa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Emre şimdi beni kıskandı mı yani? Ha? Aa, vallahi kıskandı. <laughs> Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun herhalde değil mi Öykü?
Biliyorum Burcucuğum da hemen gidip gönlünü almazsam bir anlama gelmeyecek.
<laughs> E tamam tamam, şu Cenk'le bir konuşalım önce. Ondan sonra ben gider gönlünü alırım artık.
Çok teşekkür ederiz Cenk.
Önemli değil ya, rica ederim.
Gerçekten hayatımızı kurtardın Cenk, çok sağ ol.
O zaman siz akşam sekizde buluşuyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, senin numaran var zaten bende. Haberleşiriz.
Ha, tamam, görüşürüz.
Ay tekrar sağ ol Cenk.
Cenk değil, Ahmet.
Ay Öykü, duydun değil mi? Numaram varmış onda. Artık ne geziyorsa numaran.
Burcu çok net kaşınıyorsun söyleyeyim.
Üf, tamam tamam, bir şey demedik.
Ay Ayaz inşallah anlamaz bunun numara olduğunu.
Vallahi onu bilmiyorum ama deli gibi kıskanacak eminim.
Aman ister kıskansın ister kıskanmasın. Peşimi bıraksın yeter.
Ha. Sen bu laflarınla beni kandırabilirsin ama esas kendini daha ne kadar kandıracaksın ben onu merak ediyorum.
Ya biliyor musun Ayaz da bana aynı soruyu sordu.
Ne zaman?
Aman her neyse. Ben gidip eve hazırlanmalıyım. Sen de Emre'nin gönlünü nasıl alacaksın onu düşün.
Yani var aklımda bir şeyler.
Ta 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 tam. Bu da benim damatlığım.
Sevgilim çok güzel. Eminim bunun için de çok yakışıklı olacaksın. Ve ben bu yüzden düğünümüz haricinde bir daha smoking giymeni istemiyorum.
Bir daha asla giymem zaten. Aslanım Mete. Beni öyle güzel bir mağazaya götürdü ki bunu almam tam on dakika sürdü.
Hay Allah'ım ya. Allah'ım bu erkekler ne kadar şanslı. Ben bugün on saat uğraştım ve ortada gelinlik falan yok.
Aşkım hallolur. Neredeyse hepiniz modacısınız.
Sorun da o ya zaten.
Ya boş ver sorunları şimdi. Bak ne var burada. Davetiye örnekleri var.
Ver ver.
Al. Buradan seç beğen.
Hı, bu çok klasik. Bunlar çok sade. Bunlar fazla janjanlı. Bu olabilir. Ay çok saçma. Çok komik. E, bu çok kro. Bu çok çılgın. Bu çok çirkin. Güzel. Bu çok güzel.
Bakayım. Aha ben de tam onu beğenmiştim işte.
Ya zevkli sevgilim benim. İlk seninle evleniyorum.
Ama hangi davetiye olursa olsun bir eksiği var.
Ne eksiği var ya?
Düğün davetiyemize karpuz mu olsun Ayaz?
Karpuz mu?
Elma?
Ha yok, kabak.
Ay aşk olsun, ne biçim konuşuyorsun?
Aşkım kiraz o, kiraz.
Ha, e, tabii biraz kötü çizilince yanlış anlamış olabilir.
Kötü mü? Hayatım ben mimarım. Hayatımı çizerek kazanıyorum.
Tamam sevgilim, işte sen mimarsın. Sen o yüzden bina falan çiz. Bu işi sevgiline bırak.
Aa, aynı bizim gibi olmuş.
Aynı bizim gibi. Ya ne bu kokular geliyor içeriden pis pis? Ne yapıyorsun acaba içeride saatlerdir? Yuh, abartsaydın keşke.
Harika bir çorba oldu.
Ne bu?
Kelle paça.
Ee,
Al, iç bakayım.
ya hayatta içmem ben bunu.
Kendi ellerimle yaptım ama ayıp oluyor.
Acaba koca karı tarifleriyle mi iyileştireceksin beni?
Koca karımı. Sus, bir daha duymayayım. Yoğun kolajen içermesi nedeniyle doku iyileşmesine birebir olan kelle paça, aynı zamanda çocukların kemik gelişimine de fayda sağlayan e, doğal bir vitamin deposu.
Ya Ayaz kamu spotu musun nesin bir git Allah aşkına. Ayrıca çocuk muyum ben?
E, bunu içmeyerek çocukluk yapıyorsun. Bak iyileştirecek seni diyorum. Niye güvenmiyorsun bana?
Çünkü geçen sefer de anneannemin şahane tarifi demiştin. O çorbanın içine bir zehir katmadığın kalmıştı.
Bu farklı. Bu seni kesin iyileştirecek.
Ne var bunun içinde?
Bir şey yok. Keçi ayağı var. Merak etme. Tırnaklarını, kıllarını falan hepsini ayıkladım.
Ay Ayaz içmem ben bunu ya.
Gel bakayım sen. Hadi iç. İç şunu.
Ya.
Çok güzel oldu bak. Çok beğeneceksin. Al. Al iç. Oh mis. Hmm. İç şunu, hepsini iç. İç. Mis.
Hayır, istemiyorum dövüşmeyi.
Ya ne yaramaz kızsın sen ya.
Buna mecbur.
Çorbanı da içmedin zaten.
İnsanlar beni bekliyor.
Ya
Koy şunu, şunu.
Ringe çıkmıyorum.
bırak.
Ama yaraların, onlar ne olacak?
Yaralarım önemli değil. Önemli olan o maça çıkmak.
Bana söz ver. Bu son. Bir daha dövüşmeyeceksin.
Sana söz veremem. Beni bekleme. Hatta eve git. Dövüşü de izleme.
Bunu söylemesi kolay. Hiç beni düşünmüyorsun. Neler hissettiğimi bilmiyorsun.
Lütfen uzatma. Şu an konsantre olmam lazım.
Uyuyor musun sen bakayım?
Çıkar mısın dışarı?
Uyan çabuk. Şş.
Hayır, çıkmayacağım.
Ya bu filmde uyunur mu ya?
Seni ikna edene kadar burada kalacağım.
Bak en güzel sahnesi.
Ya izliyorum ben.
İkna olmayacağım Suzi. Vazgeç.
Beni düşünmüyorsun. Peki çocuğumuzu da mı düşünmüyorsun?
Onu buraya getirmedin değil mi?
Tabii ki getirmedim. Deli mi sanıyorsun sen beni?
Dövüş bitsin geleceğim.
Evde seni bekliyor.
Onu öp benim için.
Bin ceza yaşadın zevk için. Kaçmadın, kurtulmadın, hayat senin. Kaldıramazsan, yol bulamazsan, kendine bir bak, yalan dolan. Bin ceza yaşadın zevk için. Kaçmadın, kurtulmadın, hayat senin. Farkında değilsin, hata sende. Cehennem senin, cennet ellerin. Kaldıramazsan, yol bulamazsan, kendine bir bak, yalan dolan. İçindeki sesleri duymadın derinlerde, bekledin, gitmedin bu yalancı mevsimde. İçindeki sesleri duymadın derinlerde, bekledin, gitmedin bu yalancı mevsimde. İçindeki sesleri duymadın derinlerde, bekledin, gitmedin Bu yalancı mevsimde.
Annem. Annem. Ne oluyor ya?
Telefonun çalıyor.
Annem arıyor.
Ya tamam bir sakin ol. Ayağını acıtacaksın.
Alo anneciğim. Ya Ayaz benim gitmem lazım. Yani evi daha yeni geri aldık ve ben onların yanında olmalıyım.
Tamam ben seni bırakacağım. Acele etme tamam. Önce bir eşyalarını toplayayım ha.
Nasıl doymuşum ya? Filmin etkisinde kaldım galiba, böyle rüyalar gördüm.
Ne gördün bakayım?
Ya böyle sen, boks, ben, buzlar. Aman saçma sapan bir şeydi işte.
Hayır bir yerin de açıkta değildi ki.
Gel bakayım buraya Ayaz, gel. Vuracağım koluna. Uzat.
Aa sargıyı çıkaralım gel. Uzan bakayım sen. Hazır mısın? Çorba, film falan değil de benim aslında başka bir tedavi yöntemim var. Hem de kesin çözüm. Hazır mısın? Uygulayacağım şimdi. Anında geçecek.
Biliyor musun? Ben rüyamda... Neyse, boş ver.
Geçti mi?
Eh,
Şimdi nasıl?
aslında bir de şurası ağrıyor. Hani ben düştüm ya.
Başka?
Bir de şurası sanki böyle.
Başka?
Aslında bir de şurası.
Bakayım.
Bugün için özür dilerim. Gelmemem gerekirdi. Seni küçük düşürdüysem kusura bakma. Sadece Öykü, ben o adamı pek sevmedim. Yani içime sinmeyen bir şey var onda.
Ayaz, ben senin içine sinmediğini bile bile onunla çalışmak ister miyim sanıyorsun? Tabii ki hayır. Ama bu yaşananlardan sonra kimse beni işe almaz. Başka seçeneğim yok. Olsa zaten derinle çalışmam. Daha önce çalıştığım bir alan bile değil. Ama başka alternatifim yok. Ve biliyorsun aileme destek olmam lazım.
Haklısın.
Hadi gidelim. Annem beni bekler.
Ha dur, çoraplarını giydireyim. Getir bakayım ayağını sağa, sağa. Gel bakayım. Gel. Yavaş yavaş yavaş. Kaldır bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.